Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. Şimdi sizlere online kasinoda nasıl kumar oynanıyor göstereceğiz. Girdiğim sitede şu anda Egypt Sky Quest oyununu oynuyorum. Minimumda oynuyorum. Ee, biraz önce Quest verdi, bronz verdi. Onu kazandım. Ondan sonra aklıma geldi size de göstereyim diye. Ee, diye hep beraber oynayalım. Makine genel anlamda bir şey vermeyi düşünmeyen bir makine. Kolay kolay bir şey de vermeyen bir makine. Otomatik oynamıyorum. Otomatik oynadığın zaman paran çabuk bitiyor. Ben yavaş yavaş vurdura vurdura oynamayı seviyorum böyle. Ee, sizlere gösteri yapmak amacıyla. Ya scatter'ı vermeyecek, rahat olun. Bu scatter bunun en büyük dolambaçı. Hep dolambaçı gösterir. Scatter verecekmiş gibi yapar. İki tane scatter verir ama karşılığında hiçbir şey vermez. <clears throat> Scatter verdiği zaman üç tane free çevirme hakkınız var. Ee, size bonus veriyormuş gibi yapıyor. Gördüğünüz gibi nasıl hızla aşağıya iniyoruz. Minimum oyun iki lira bunda. Gördüğünüz gibi bir şey vermiyor. Yani bir şey verecek olsa şurada kız yerine başka bir şey çıkardı büyük ihtimalle. Bu iki tane Egypt Quest yakaladınız mı oynadığınız, bahis yaptığınız paranın iki katını veriyor. Bakın arada John John verdi ama size John John'dan verdiği sadece seksen kuruş. Wild dediği oradan hiçbir şey alamadınız. Ve operasyonun sonuna yaklaşıyoruz. Ee, ben vermeyeceğinin garantisini verdim sizlere. Bakın şuraya bir kız verse money back garanti, yani paranızı geri bile verebilirdi. Ama öyle bir şey yapmıyor. Kolay kolay bir şey veren bir oyun değil. Evet, gördüğünüz gibi burada verdiği tekneden dolayı diyor ki ben senin paranı alacağım diyor. Sana para vermeyeceğim diyor. E siz de diyebilirsiniz ki abi para vermeyecekse neden oynuyorsun? Yani ben bu oyunu oynamayı çok seviyorum. Ee, keyif veriyor bana. En sevdiğim slot oyunlarından bir tanesidir bu. Üçüncüyü verseydi Quest oynayacaktık. Vermedi. Ne yapalım? Sağlık olsun. Aa, tekneleri verdi. Biraz para verecek. Ufak. Fazla değil. Öyle büyük bir beklenti içinde olmayın.
Büyük beklentilere girdiğiniz zaman hiçbir zaman kazanamazsınız. Zaten bir şey kazanacağım diye beklenti içinde olmayacaksın bu oyunda. Vereceğim diye beklenti içinde olacaksın. Yani şu questler olmasa toplamda elli kuruş para <laughs> vermiş oluyordu makine. Bu quest çok riskli bir oyundur. Ee, quest'i yakalarsanız verir para. Bazen az verir, bazen çok verir. İşte bronze, silver, gold, platin var. Onları verir. John John'lu vaziyette kız yakaladık. Bakalım ne kadar veriyor. otuz beş vermiş. Hiç yoktan iyidir. Arada çok John John yani wild harcar. Şimdi bu otuz beşi verdi, bunu geri alacak. Bunu, bu size uzun süre bir şey vermeyecek. Hiç yani aa ben otuz beş lira kazandım, devamı gelecek bunun diye bir beklenti içinde olmayın. Gördüğünüz gibi karman çorman veriyor. Bu karman çormanlar hep heves yaratıyor. Araya ah diyorsun yani şur- şuraya girseydi şöyle olacaktı falandı filandı. Hep böyle bekleme içinde kalıyorsun. Devam ediyorsun oynama. Devam ettikçe de tabii ki içeri girmeye devam ediyorsun. Evet. Bunda en güzel ikramiye şu firavunları peş peşe yakalayacaksın. Onu inanılmaz derecede zor veriyor. Yani scatter kazansanız bile çok zor vere-, verdiği bir ikramiye. Onun için de rahat olabilirsiniz. Gördüğünüz gibi otuz beş vermişti. Tamamını geri almak üzere. Bak kandırıyor sizi. Şurada bir papaz olsaydı şöyle olurdu falandı filandı diye. Evet. Devam ediyoruz. Bir ağzımıza bir parmak bal sürdü. Şimdi büyük ihtimalle biraz indirecek bizi aşağılara. Hiç joker verdiğine falan şey yapmayın. Bazen iki tane jokeri yan yana burada veriyor. Öyle bir beklenti içinde kalıyorsunuz hala. Aa, scatter verdi. Bakalım başarılı bir scatter mı değil mi? Basalım. Şimdi en güzel özelliği scatter'ın üç tane John John veriyor. üç tane çevirme verdi bize. Şu üç haneden birinde o ikisini de yakaladık. Ortaya bir papazlı bir şey verse güzel olacaktı. Vermedi. Buraya da scatter vermesi gerekiyordu ama vermedi. Yani hiç yoktan iyidir. Toplamda yüz on iki lira gibi bir para verdi.
Devam edelim. Bakalım ne kadar ne kadarını geri alacak. Şimdi yüz on iki lira verdi, bizi üç yüz liraya çıkarttı ama bunun şimdi ne kadarı geri gidecek göreceğiz. İkramiye olarak. Bu papazlar, aslar, yani bunlara papaz diyorum. King, Ace, Queen, onlar sizi yanıltmasın. Onlardan pek bir şey kazanma olasılığınız kolay kolay yok. Bak, üç yoldan kazanıyorsun ama bir lira kırk kuruş vermiş sana. Şimdi şurada Wild'ı veya Joker'i verdi. Burada tekne verseydi güzel olurdu. Veya burada bir tane at arabası verseydi güzel olurdu. Gördüğünüz gibi Wild'ı sonda verdi. Evet, devam ediyor. Bak, hiçbir şey vermeyeceğim diyor. Çünkü bir miktar para verdi. O parayı geri alması gerekiyor. Yani o para devamlı orada durmayacak. Evet. Quest'i bir verse size bir de Quest oyunu göstermek isterdim. Ne güzel şeyler yapıyor böyle. Bak bak, şu araya bir tane firavun oturtsaydı size güzel bir miktar para verirdi. Ama öyle bir şey yok. Bakıyorsun tekneler ama bir kaydığı için bir şey yok. Sadece Queen'den seksen kuruş verdi. Bu oyunların hilesi, yani size para kazanacaksın. Yani şimdi olmadı, biraz sonra kazanacaksın. Biraz biraz daha bak çok yaklaştı işte, bir tane kaydı, o zaman olsaydı şöyle olacaktı, böyle olacaktı hesabı. Devamlı oynamaya devam ediyorsun. Oynadıkça içeri girersin. Yani bu Quest oyunu kolay bir oyun değil. Çünkü verdiği ikramiyeler dolayısıyla kolay değil. Size Wild veriyor bol miktarda ama Wild'ları lüzumsuz yerlerde, işinize yaramayacak yerlerde veriyor. Onun için de hiçbir işinize yaramıyor. Siz de ümitle Wild şimdi başa gelecek, yok sona gelecek, ortaya gelecek diye şey yapıyorsunuz. Ben şimdi tekrardan iki yüze düşene kadar bu oyunu size göstermeye devam edeceğim. Sizi üç yüze çıkartmasının aslında hiçbir şey olduğunu göreceksiniz. Nedir ne değildir, ak koyun kara koyun ortaya çıkıyor. Yani bunu canlı yayın yapmak isterdim ama canlı yayın olmasına gerek yok. Bak, ikinci sırada Wild verdi, hiçbir şey yok. Quest'in şeyi yok. Wild'ı verdi ama bu tekne ve at arabası hep bu oyunun para vermeyeceğini gösteren en büyük delaletlerden bir tanesi.
Kaç oyun oynuyorsun? üç beş oyun oynuyorsun. Sana bir ikramiye veriyor. Yatırdığından fazlaymış gibi gözüküyor ama e, aslında hep içeridesin, hep içeridesin. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Hep böyle şimdi gelecek, şimdi gelecek, şimdi. Hele scatter'ları iki tane verdiği zaman herkes çok ümitleniyor. Veya iki tane sırada böyle blok verdiğinde o diyorsun. Üçüncüsü otursun veya John John gelsin yırttım diyorsun. Ama o makine biliyor yani kime ne zaman ne vereceğini biliyor. Onun için de hiç endişe etmeye, stres yapmaya gerek yok. Yani bunu keyif için oynayacaksın. Aldın aldın, almadın almadın. Ne yapacaksın? Dünyanın sonu mu? E biz de böyle elimize bir para geçti. Hadi dedik bunu bir şey yapalım. Ee, biraz stres atalım dedik. Stresimizi atmak için uğraşıyoruz. Diyeceksin abi parasız günler geçiriyorsun. Niye böyle stres atıyorsun? Bak. Queen, Wild ama burada Queen'in K'si yok. Bir tane Queen olsa iyi olurdu. Olmadı. Gördün mü? Yine aynı şekilde benzer hikayelerle seni oyun oynamaya teşvik ediyor. Devamlı oyna. üç yüzdü. Gördüğünüz gibi artık üç yüz değil. iki yüz on iki. Ve çok dört el sonra bitiyor zaten. Bu verdikleri hikayeler bunların. Evet. Hikayelerle devam ediyoruz. Birazdan bitecek. Vur coşkuyu ver. Olmadı. Hadi şansına devam et diyeceğim. Ben bu oyunu birazdan bırakacağım. Başka bir oyun oynayacağım. yüz doksana kadar indirim kendimi. Ha, yani bir takıma iyi bir şey verdi. otuz. Kendini affettirir gibi ama zannetmeyin yani size devamını verecek diye. Özellikle Firavun kafalarında çok dikkatli olun. Yani verecekmiş gibi yapıp da birçok şeyi vermediği inanılmaz şekilde göz önünde. Evet. Aa, güzel bir şey verdi. otuz üç. Tekrardan iki yüz elliye çıkarttı bizi. Devamını getirir mi? Gördüğünüz üzere şu anda devamı yok. Olsun. Diyeceksin ki abi sen de çok şey istiyorsun. Yani kasinolarda veya makinalarda veya online bu oyunu oynayanlar hep para kazanmak için oynuyor. Herkes ben diyor şuradan diyor güzel para kazanırım diyor ama sonuç hiç kimsenin beklediği gibi değil. Bir sürü wild'ı boşu boşuna harcayabiliyor.
Evet. Umut ediyorum. Benim çok sevdiğim, e, Gürcistan'da bol bol oynadığım bu oyunu sizler de beğenmişsinizdir. Yani ben seviyorum. Stres atmak amaçlı. Şu aralar stres had safhada. Zaman zaman para bulduğum zaman yatırıyorum üç lira beş lira, oynayabilirsem oynamaya çalışıyorum işte. Olursa oluyor, olmazsa olmuyor. Yani olursa oluyor derken para kazanıyor musun? Hayır, para kazanıyorsun değil. Önemli olan en uzun sürede paranı harcaman. Yani o vakit geçirmen. Onun için uğraşıyoruz. Yani şurada bir tane daha firavun verseydi güzel bir para verebilirdi. Gördüğünüz gibi şu yeşil kanatlı zamazingolar bile yan yana gelmiyorlar ki onlara bile yüksek para vermiyor aslında. Heh, şimdi geldi. Bak bu kadar tutturdunuz, asları tutturdunuz. Bu yeşilleri kaç yoldan tutturdunuz? Aldığınız para on altı lira karşılığı. Gördünüz mü? Karman çorman. Joker var, size bir şey verdi. Ağzınıza bir parmak bal çaldı. Ay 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 ay. Neyse. Bak neyse siz bir program yapamadık. Bunda bile neyse yaptık. Gördüğünüz üzere devam ediyor. Diyeceksin ki abi para verecek mi? Vallahi görüntü itibariyle para verecek gibi durmuyor. Demin üç yüzdü. Şu anda gördüğünüz üzere iki yüz otuz altı ve inmeye devam ediyor. Güzel bir operasyon yapmayı düşünmüyor sevgili kardeşimiz. Onun için de ne yapacağız? Biz de birazdan bitireceğiz bunu. Yani dört tane as üç yoldan veriyor. Verdiği para iki lira yirmi kuruş. Scatter ver, gelmez dedim size, bir tane scatter verdi. Sanki beni yalancı çıkartmak ister gibi. Quest gelir mi? Quest yani ya biz yakalayacağız ya o kendisi verecek. Ama görüntüde şu an itibariyle pek bir şey gözükmüyor. Evet. Scatter'lardan bir cacık çıkmıyor. iki yüze iyice yaklaştık. Ağzımıza bir parmak, bilemedin iki parmak bal sürdü ve operasyonu bitirmek üzere her şeyiyle hazır gözüküyor. İşte bundan üç tane yakalasaydık güzel olacaktı. Bir de quest gösterirdim size. Gösteremedim. Sağlık olsun. Bazen otomatik olarak oyun kendisi de quest veriyor. Yani hiçbir şeyi yakalamadan da veriyor. O e, ikramiyelerin dolmasıyla, e, bonusun artmasıyla alakalı bir şey.
Her zaman dediğim gibi yani ben keyif alıyorum ama sizlere oynamanızı tavsiye etmiyorum. Ee, yani para kazanamazsınız bunlarla. Bu para kazanmak için değil. Bu keyif yapmak için yapmanız gereken bir şey. Evet, ben yüz doksanda bırakayım diyorum artık. Görüntüde zaten seni, beni yüz doksana getirmek üzere. Ve yüz doksana geldik. Evet. Yani gördüğünüz üzere pek bir faydası yok. Neyse. Neyse siz bitirmeyelim. Neyi hak ediyorsanız onu yaşayın. Kumar oynamayın. Kumar bütün kötülüklerin en büyüğü. Unutmayın. Varınızı yoğunuzu para kazanacağım diye kaybedersiniz.